Merhaba arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere Warzone'da e, update yaparken, yani oyunu güncellerken bir takım sorunlar meydana geliyor. E, örneğin güncelleme yaparken yüz kırk üç kilobayta düşüyor. İnternet hızımız yüz megabit olsa dahi yüz kırk üç kilobayta düştüğünü görüyoruz. Bu sorunun sebebi muhtemelen serverlardan kaynaklı oluyor. Çünkü internetinizi kontrol ettiğiniz zaman hiçbir problem olmadığını e, görürseniz muhtemelen serverla bağlantınız, e, serverda bir sorun vardır. Öncelikle ş-, bunu düzeltmenin iki tane yolu var. Birinci yoldan bahsedeceğim. Birinci yolda böyle bir, e, error aldığınız zaman, yani daha doğrusu böyle bir düşük indirmeye şey olduğunuz zaman, sabit kaldığı zaman bunu durdurup Euro-, Avrupa kısmını Amerika'ya aldığınız zaman tekrar başlattığınızda tekrar indirmeye başlıyor ve daha rahat indiriyor. Birçok arkadaşımız bu şekilde hallediyor. Eğer olmazsa, ki bende olmuyor, ikinci yolumuz şu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi tekrar kaldı. Tekrar durdur tuşuna basıyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz sağ taraftan. Oradan settings kısmına geliyoruz. Settings'te en aşağıda gördüğünüz, e, latest updates, future patch data kısmı var. E, şimdi bu ne işe yarıyor? Sizin maksimum, e, dom-, e, indirme hızınızı, e, minimum indirme hızınızı, e, şey yapıyor, e, sağlıyor. İlk olarak kilo, e, internet gücümüzü düşürüyoruz ve yüklemesini sağlıyoruz. Örneğin şuraya yüz yapıyoruz. Yani yüz kilobayttan daha az bir şeyde indirecek. E, ikisi sonra change saved gördükten sonra done'a basıyoruz. Evet. Tekrar indirmeye basıyoruz. <clears throat> Biraz bekliyoruz. Şimdi önemli olan detay burada sürekli artması arkadaşlar. Bakın mesela şu an sürekli de- değişiyor değil mi? O yüzden şimdi hızımızı arttırabiliriz. Ee, eğer bu sabit kalırsa, değişmezse siz buraya indirdiğiniz zaman, o zaman elliye indirin. Tekrar olmazsa kırka indirin. Ee, teker teker diyecek. Şimdi hızımızı arttırıyoruz. Bunu üç yüz yapıyoruz. Bunu üç yüz yapıyoruz. Done diyoruz. Gördüğünüz gibi indirmeye devam ediyor. Duraksamadığı sürece hızını sürekli olarak arttırmaya devam ediyoruz. Ben o sırada sesim geliyor mu diye kontrol ediyorum. Ee, şurayı mesela beş yüz yapıyoruz. Burayı da beş yüz yapıyoruz. Devam ediyoruz. <clears throat> İnternet hızınız düşebilir. Hiç sıkıntı değil. O bir süre sonra kendisi yükseliyor. Önemli olan takılmaması. Mesela şu an, e, sanırım çok geldi. E, ama devam ettiği için tekrar kendisi yükselmeye başlıyor.
Bu hızla indirmeyeceğiz, merak etmeyin. Arttırdıkça daha da güçlenecek ve normal hızınıza kavuşacak. sekiz yüz yapıyoruz. Devam ediyoruz. Çok aşırı yükseltirseniz bunları bir anda, bir anda bin, iki bin gibi yaparsanız tekrar takılma yaşıyorsunuz. O yüzden yavaş yavaş yükseltmeniz daha iyidir her zaman. Gördüğünüz gibi hemen takılmadığı için hemen arttırıyorum. bin yapıyorum. Devam diyorum. Şu an bin megabit'e kadar indiriyor. E, pardon, bir megabit'e kadar indiriyor. Yanlış söyledim. Şimdi çok arttırmaya başlıyoruz. binde üç bine çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli olarak devam ediyor, indiriyor. Ee, çekiyoruz, beş bine çekiyoruz arkadaşlar. Çok hızlı arttırmıyoruz, tekrar dediğim gibi o zaman tekrar takılmaya devam ediyor. beş bine çektik. Gördüğünüz gibi sürekli akıyor. Yani hiçbir takılma yaşanmıyor. Hemen bunu yedi bine çektik. Done dedik. Gördüğünüz gibi internet hızımız artmaya devam ediyor. Takılmadan bir şekilde indir, indirmeye devam ediyorsunuz. Tekrar settings dedik. Artık e, yedi binden sonra burayı en son bir sekiz bin yapıyoruz. Done diyoruz. Ee, biraz bekliyoruz arkadaşlar beş saniye kadar. Eğer takılmazsa, e, takılmıyor şu an, görüyorsunuz sürekli değişiyor, indirmeye devam ediyor zaten. Settings'e tekrar gelip burayı sıfıra yazıyoruz. Buraya da sıfır yapıyoruz ki maksimum hıza ulaşsın. İnternetinizin maksimum hızına ulaşması için sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Böylelikle oyunumuzu indiriyor. Bu sorunu tekrar yaşarsanız, tekrar baştan bu işlemleri yaparsanız düzeliyor. Ee, tabii birazcık can sıkıcı ama hiç indirmemesinden ve oyun oynayamamaktan daha iyidir diye umuyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Ee, hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İyi günler arkadaşlar.